on dört Şubat'ı boş geçmek büyük hatadır. Boş geçemezsin bu tarihi. Yani hani hayatta bazı yazılı olmayan ama etik kurallar vardır ya. Bir ilişkide de on dört Şubat dünyaca kabul edilmiş bir tarih. Kadın orada bir şey bekler. Bu bir şey gidip de çok böyle gösteriş değil. Ama bir akşam yemeği ya karşılıklı ben bunu söylerim. Bu akşam seninle baş başa bir akşam yemeği yemek istiyorum. Çok zor bir şey mi? İnatlaşmanın ne anlamı var? Yani erkeklere de söylüyorum yani. Yani o kadın için önemli bir gün. Bütün kadınlar için. Var mıdır öyle bir kadın istemiyorum diyen? O da kalbinde yine ister aslında. Yani çok gösteriş de bence saçma. Ama hiçbir şey yapmamak da saçma. Çünkü bence on dört Şubat yılda bir gün. O günde de özel davran yani. Bugünün bir anlamı var. Bakın bunun neden on dört Şubat Sevgililer Günü? Roma İmparatorluğu'nda Aziz Valentin var. İmparator bir dönem bazı çiftlerin evlenmesini yasaklıyor. Kendisine muhalif olan çiftlerin. Yakalanıp idam ediliyor. Sevgilileri bir araya getirdiği için aslında adamın olayı bu. Dolayısıyla tarihte de bu kabul edilmiş bir şey. Dünya tarihinde neye baksanız kökeni Roma İmparatorluğu'na çıkar. Roma İmparatorluğu her şeyin başlangıç noktası gibidir yani. Baktığın zaman insanlık tarihinde. Dolayısıyla bu da, bunun hikayesi de oraya gidiyor. on dört Şubat'ta dünya genelinde sevgi günü. Sevgililer günü değil, sevgi günü. Yalnızsın, köpeğine hediye maması al. Güzel bir şey. Hayvan mutlu olsun, çok güzel bir şey. Canlıyı mutlu ediyorsun. Gibi gibi gibi. Bir şey yapabilirsin. Zor bir şey değil. Ben her şeyde iyi, iyi niyete bakarım. İyi niyet varsa bu güzel bir güne dönüştürülebilir. Büyük olaylara gerek yok. Bakın büyük olaylar değil bahsettiğim ama herhangi bir konu. Başka şehirdeyiz, ne yapayım? E hediye yolla, internetten herkes yolluyor. Hemen adresine gidiyor. Yani Türkiye'nin her yerine gönderiyorlar bildiğim kadarıyla. Hiç sıkıntı yok. Dolayısıyla tak bir tane çiçek yolla, çikolata yolla bir paket. E yapamam. E yapma o zaman. O adamlar o tip hareketleri seven kadınlarla birlikteler. Bu hareketlere bayılan çok kadın var. Yani neler var yani, hani işte erkek arkadaşım ofisime e, işte otuz üç yaşına basmış mesela, otuz üç paket çikolata yolladı ya da otuz üç paket çiçek yolladı. Beni sevdiğine gerçekten bu sefer emin oldum diyor mesela. Kadın bunu bir sevgi gösterisi olarak algılıyor. Normalde çok yoğun bir ilişki, üç sene, dört sene, beş sene, bunlar yoğun ilişkiler. Ee, sonrasında yaklaşık altı ay bir insanın yalnız kalmasını tavsiye ederim. Ben buna nadas derim. Toprağı böyle bir kendi haline bırakmak gibi. Hemen yeni bir ilişkiye geçmek bence yanlış bir şey. Ya şöyle, bu bir kullanılan bir yöntem ama o aklında o var. Onu da mutlu edemezsin, ona da yazık olur. Aslında belki de iyi olacak bir ilişki, yazık edersin. Hem de ruhun çok yorulur. Hem bir taraftan bulanıyorsun sürekli, miden bulanıyor, kalbin bulanıyor sürekli, bir aşk acısı var. Hem bununla onu unutayım diyorsun. Yara bandı o insan. Onu yara bandı gibi kullanıyorsun. Yanlış bir şey yani. Ben doğru bulmuyorum etik anlamda. Hem zaten bir işe de yaramıyor. Daha kötüsü var yalnız. Çok yoğun bir ilişki bitmiş. Üzgün bir kadın var. Sosyal medyadan her hafta biriyle yazışıyor, flört ediyor. O da olmadı, bu da olmadı. Bu sefer iyice bir depresyon başlıyor. Ya niye acele ediyorsun? Bu neden yani? Sakin ol. Biraz yalnız kal. Arkadaşlarına vakit geçir. Sinemaya git. Biraz kendini bul. Kendini kaybetmişsin. İnsan yalnızlığa alıştığında ve zevk aldığında Hayattaki en önemli dostunu bulur. Bu insanın en önemli dostudur. Birçok insan onunla dost olamaz kendisiyle, onun için kavgalılardır hayatla. Kendinle dost olursan uuu, hayat çok keyiflidir. Kendinle dost olacaksın. O dostun da kimse yerine geçemeyeceği için öyle de bir insan karşına çıkması lazım ki artık o kendinle aranda onu da alabilmelisin. Anlatabiliyor muyum? O da sana katılır. O kadar ruh eşin olmalı. O kadar doğru insan olmalı yani. Çünkü ben bu konularda bencilliği çok tavsiye ederim. Önce kendini, önce can, sonra canan. Kendisinden ödün veren bir insan asla mutlu olamaz. Kendinden ödün vermeyeceksin. Fedakarlık olur ilişkide, bundan bahsetmiyorum. Kendini hep ikinci plana atıp hep onu mutlu etmeye çalışmak zayıf karakterde insanların işi. Nereden izliyorsanız izleyin. Beni Avustralya, Kanada, her yerden izleyen hatta danışanlarım var. Sizi sevdiğimi, aha benim, sizi sevdiğimi tek bir an olsun unutmayın.